Ramazan Gündüz, 1964 doğumluyum. Hocalar Köyü'nde doğma büyüme, çiftçilik yapıyorum. Babadan bu tarafa devam ediyorum. 6 ton civarında pancar alıyorduk. Bu ürünü denediğimizde, gözlediğimizde 8 tonu gördük. Yani dekarda 2 ton verim artışını gözle gördük. Ektiğimizi ikiye katladık. 40-50 dekardan randıman aldık. Bu sefer 100 dekarı geçtik. Ekçemiz olan. Neden? Para kazandığı için, memnun olduğumuz için çoğalttık. Kendimiz çoğalttığımız gibi de başka arkadaşlara da tavsiye ederiz. Umduğumuzdan daha da çok çok güzel çıktı.
Çok fazla ürün elde etmeye başladık bu gübrenin sayesinde. Tam verim alamazdık. Şu an verim almaya başladık yani. Dolu dolu almaya başladık. Bu da bize çok büyük bir gelir sağladı yani. Plantipell gübresiyle toprağın pH değeri dengeliyor. Bu yüzden dolayı da topraktaki verim artışı sağlanıyor. Bitkiye daha elverişli hale geliyor.
En iyi verimi aldık. Her taraflarda da beğeni kazandı. En kalitelisini ürettik.
Plantipell, Türkiye'den tüm dünyaya.